Günaydın arkadaşlar. Bugün BİM'e Benante'nin seramik kahvaltı seti geliyordu, 12 parça. Ben de hemen gidip aldım ve alacak olanlara fikir olması açısından sizlerle birlikte açıyorum. İçerisinden öncelikle 3 adet 14 santim ebatlarında yuvarlak kaseler çıkıyor. Şu şekilde deseni daha yakından göstereyim. Arkası da düz. Daha sonra 6 adet 21 santim ebatlarında pasta tabağı. 1 adet 27 santim ebatında servis tabağı. Ve son olarak 2 adet 11 santime 7,5 santimlik sos tabakları var. Şu şekilde size genel bir masa üzerinde görüntüsünü de göstereyim. Günlük kullanım için uygun olan bu kahvaltı setinin fiyatı da 299 TL idi. Alacak olanlara fikir olması için sizlerle birlikte kutu açılımını yaptım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.